Hoş geldiniz. Sizi böyle önemli bir konuda burada görmekten son derece memnunuz. Bu memnuniyetimizi önceden belirtmek isterim yüzünüze karşı. Akademinin seçtiği konu tarihi süreç içerisinde Türklerde devlet kavramı. Bunu konuşacağız. Bölümlemeyi Ahmet arkadaşımız anlattı. Ben size kısaca İslamiyet öncesi e, Türklerde, yani Türkler Müslüman olmadan önce ne zaman ne kadar bir süre derseniz İskitlerden alırsanız e, milattan önce sekizinci yüzyıl. Yok, Büyük Hunlardan alırsanız milattan önce üçüncü yüzyıldan Karahanlılar, hadi e, Gazneliler diyelim, milattan sonra onuncu yüzyıla kadar olan bir süreçtir. Ama nereden baksanız Türk devlet tarihi içerisinde e, geçirdiğimiz sürenin neredeyse yarısına yakındır. Yarısına yakın bir süreçtir. Bunu da e, göz ardı etmemek lazım. O dönemdeki devlet anlayışından kısaca bahsedeceğim size. E, biz e, devlet ebed müddet deriz. Devlette sürekliliğin esas olduğunu, bir devletin bir başka devletten sonra geldiğini ama mutlaka Türklerde devletin var olduğunu, sürekli olduğunu ve e, bunun da bir beka meselesi olduğunu söyleriz. Bunun da beka meselesi olduğunu söyleriz. Devlet ebed müddet bizim devletlerimizin sonsuza kadar devam edeceğinin bir ülküsüdür, bir hedefidir, bir amacıdır. Ahmet arkadaşımızın ve e, akademinin bugünkü toplantıya böyle bir konu seçmesi de tesadüf değildir. Neden? Çünkü beş gün sonra Türk siyasi tarihinde yaşadığımız en büyük değişimin, yani egemenliğin halka devredilişinin, millete devredilişinin yüz beşinci yılını kutlayacağız. Ona da çok uygun gelen bir konu olmuş. Muhtemelen de o konu üzerine seçilmiştir. Teşekkür ederim böyle bir konu içinde. Size söyleyeceğim şudur. İslamiyet öncesi Türk devletlerine baktığımızda iki özelliğin batıdaki monarşik yapılardan daha farklı olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Bunların nasıl olduğunu da kısaca anlatmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde görev paylaşımına dayalı ortak bir sorumluluk anlayışı var. Nasıl? Bunu konuşacağız. Konuşacağız. Bu önemli bir şey ama. Sorumluluk paylaşılıyor. Bir tek Hakan'da değil, bir tek Kaan'da değil. Nasıl? Şimdi konuşacağız onu sizle. Dolayısıyla görev paylaşımına dayalı ortak bir sorumluluk var birincisi. İkinci olarak da söyleyeceğimiz işbirliği anlayışına dayalı yine ortak bir yönetim adeta var. Adetayı koymak lazım oraya ama. Adeta ortak bir yönetim var. Şimdi Devletimiz kutsal. İlk söyleyeceğimiz şeylerden biri de bu. Tarih öncesi, yani Müslüman e, eski Türkleri deniyor ama eski deme, demeyelim biz ona. E, İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde devlet kutsaldır. Devlet kutsallığını Tanrı'dan alıyor. Hocam siz de öğrettiniz bunları bizlere zaten. Tanrı'dan e, alıyor. Tanrı e, kut veriyor yöneticiye. Yönetici bu kutu kullanarak, bu bahtı, bu şansı kullanarak Tanrı adına devleti yönetiyor. Dolayısıyla kutsallığı Tanrı'dan geliyor ama bir tek Tanrı'dan değil, bir de o aldığı kutu kullanacağı milletin birliğinden, budunun <coughs> birliğinden geliyor. Bu önemli tespitlerden bir tanesidir. Kutsal bir devlettir. Devlet, ne diyelim, kurumlarına ya da devletin yapısına baktığımızda şu özellikleri çok net görüyoruz. Bir, Hakan, bir hükümdar, hükümdar başta mutlaka olacak. İkincisi bir e, yurt olacak, vatan olacak. Üçüncüsü e, buyrukların uygulanabileceği bir millet olacak, budun olacak. Onun dışında bir ordu olacak, bir toy olacak. Bunların hepsi var. Tarih öncesi, de, e, yani tarih yanlış oldu. E, İslamiyet öncesi devletlerde. E, efendim e, egemenlik olacak, bir de teşkilat olacak, ordu olacak. Yani bakın e, aşağı yukarı on on bire yakın bir kavram saydık. Bunlar İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hemen hemen hepsi var. E peki bugün devleti nasıl tarif ediyoruz? Zaman zaman biz de uluslararası ilişkiler derslerine giriyorum ben. E, o girdiğim derslerde devleti biz şöyle tarif ederiz genelde. Belli bir toprak parçası üzerinde yurt, belli bir toprak parçası üzerinde vatan. E, egemenlik kurmuş, bağımsızlık, egemenlik, bir millet, bir halk olacak ve onun teşkilatına devlet deriz. Yani Türklerdeki demin saydığım size yedi sekiz e, kavram aşağı yukarı bugünkü modern devlet tanımının çok büyük bir kısmını karşılıyor. Çok büyük bir kısmını karşılıyor. Bu son derece önemli. Neden? Çünkü Türkler, Ahmet de söyledi giriş konuşmasında, devlet bilincine çok erken ulaşmışlar. Devlet bilincine çok erken ulaşmışlar. İlk Türk devleti kayıtlarda, yazılı kayıtlarda Çinlilerde milattan önce beş yüz elli ikide geçiyor. beş yüz elliden bu tarafa sayın işte aşağı yukarı iki bin beş yüz, iki bin, üç bin yıla yakındı bir süre eder. Dolayısıyla bu süre içerisinde e, Türkler Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da çok önemli devletler kurmuşlardır. Ahmet girişte söyledi. Biz on iki deriz ama bunu fazla da e, çoğaltabiliriz de yani. Biz belli başlı büyüklük e, sırasına göre olanları on iki olarak belirliyoruz.
Cumhurbaşkanlığı forsunda olanlar da onlar. Aslında e, Türklerin devlet kurmaya başladıktan sonra ortaya çıkardıkları iki özellik var. Bir, atla kurdukları medeniyet, atlı medeniyet, atlı göçebe medeniyeti Türklere bir hız kazandırmıştır. Bir hareketlilik kazandırmıştır. O hızla, o hareketlilikle Türkler bulundukları coğrafyada, bulundu Asya'nın doğusunda, bulundukları coğrafyada çok etkili devletler kurmuşlardır. Bu da atlı medeniyetin öncülüğünü Türklere nasip etmiştir. Bunu da burada söylememiz lazım. Efendim, ikinci bir özelliği daha var. Ee, Türk devletlerinde atlı medeniyetle hız kazanan, hareket kazanan devlet aynı zamanda halkın yaşama biçiminden gelen ve ihtiyaçlardan doğan törelerle, yani kanunlarla, hukukla e, at başı gitmiş, beraber gitmiş, hukuklar eskidikçe yenileri yerine gelmiş, adeta Türklere özgü bir hukuk anlayışı, töreyi söylüyorum tabii, bir hukuk anlayışı biçiminde gelişmiştir. Bu da yine e, başka kavimlerde kolay kolay görülmeyecek özelliklerden bir tanesidir. Demin size birkaç unsur söyledim. Bunların birkaçından bahsedelim. Bunlardan biri Kaan'dır. Kaan, e, devleti oluşturan, ne diyelim, budunların, yani milletlerin, e, halkların en başındaki kişidir. Kaan. Zaman zaman buna yapgu da denir ama Kaan yapguları da içerisine alacak olan bir üst e, hükümranlıktır. Kaan'dır. Onun için biz, hocalarım da bize öyle öğretti, e, Kaanlıklar dönemi de deriz. Tarihte bu döneme, benim anlatmaya çalıştığım döneme Kaanlıklar dönemi deriz. Kaan çok önemli bir görevdir. Kaan olmadan devlet olmaz. Kaan olmadan devlet olmaz. Onun için ilk başta Kaan'ı konuştuk, Kaan'ı söyledik. Kaan'la birlikte karşımıza çıkan bir kavram daha var. İl. Türk ili ya da Türk eli. İl de deniyor, el de deniyor. Devlet demek. İl, el demek, devlet demek. Kaan varsa el vardır. El varsa Kaan vardır. İl varsa Kaan vardır, Kaan varsa il vardır. Bunu burada söylememiz lazım. Yani e, devletin temeli sosyal olarak aileden başlıyor. Ailelerin birleşmesine uruk deniyor. Birleşen ailelere. Soy birleşmesi, bu kan bağından gelen bir birleşme. Uruklar birleşiyor, boy oluyor.
Boylar birleşiyor, budun oluyor devlet. Devlet, birkaç devlet olabiliyor aynı anda bugün olduğu gibi. Değil mi? Bugün olduğu gibi birkaç devlet olabiliyor. Bu devletler birleşiyor. Bu devletler birleştiği zaman da şimdi başında Kaan oluyor. Şey böyle, hiyerarşi e, bu şekilde. Kaan çok önemli dedik. Zaman zaman Yapku da denmiş ama Yapku Kaan'dan sonra gelen bir şey. Yeri gelecek onu da söyleyeceğim. Kaan ülkenin bekasından ve halkın huzurundan, mutluluğundan birinci derecede sorumlu olan kişidir. Birinci derecede sorumlu olana Kaan deniyor. Kaan'ın görevleri var. Milletine bakmak, gözetmek, doyurmak ilk başta gelen görevidir. Milleti doyurmak. Bu Asya gibi, Orta Asya gibi, Doğu Asya gibi yerlerde kolay bir iş değil. Kolay bir iş değil. Ama Kaan bunu yapmak zorunda. İlk görevi o. Bir başka görevi boyları bir arada tutarak düzen içinde yaşatmak ve devleti bekasını sağlamak. Devletin bekasını sağlamak. Bakın bu önemli. Devleti dağıtırsanız o devlet başkanlığı olmaz. Devleti dağıtırsanız devlet başkanı olmazsınız. Devleti toparlarsanız, devleti korursanız devlet başkanı olursunuz. Devam edelim. Milleti dış tehditlere karşı korumak ve bunun için de tedbirler almak. Yine Kaan'ın görevlerindendir. Başka yeni yerler ele geçirmek. Bu da Kaan'ın görevlerindendir. Şimdi ama şunu da söylememiz lazım. İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde Kağanlıklar döneminde Kağanlık, hükümdarlık, hükümdar olma, Kaan olan aileye ya da Kaan olanın kendisine ömür boyu verilmiş bir şey değildir. Ömür boyu Kaan olarak kalmaz. Neden? Görevlerini yapması lazım. Görevlerini yapıyorsa kalabilir. Ama görevlerini yapmıyorsa Kağanlık elinden alınabilir. Kim alır? Tanrı'dan gelen bir kutsiyeti yok mu? Var. Ama siz eğer kötü bir yönetim gösterirseniz, siz e, devleti ayakta tutamazsanız, halkı yoksul bırakırsanız, devleti zengin kılamazsanız o zaman görevinizi yapmamış olursunuz. Yapmamış olduğunuz zaman da Tanrı'nın size verdiği kutu iyi kullanmamış olursunuz. Bu o zaman da toy, sonra geleceğiz, yani meclis. Bugün toy sadece e, ne diyelim ona, şölen olarak kalmış e, dilimizde. Ama toy meclis demek, kurultay demek yani. Kurultay demek. Kaan var, tamam. Kaan'ın yanında hükümet var, şimdi konuşacağız, o da tamam. Ama hükümetin yanında, Kaan'ın yanında ayrıca bir de toy var, kurultay var, meclis var. Meclis. Töre meclisten geçiyor. Töreyi meclis yapıyor. Halkın kendi arasında gölenek, gelenek, gelenek ve görenekten oluşturduğu töreler de var. Bunlar da Kaan'ın kabul etmesiyle mecliste onaylanıyor ve yine töre olarak, kanun olarak karşımıza geliyor. Dolayısıyla Kaan çok önemli. Kaan'ın görevleri de önemli. Kaan'ın görevlerini yapıp yapmaması da önemli. Halkını yoksul bırakıyorsan Bunu hak etmiyorsun. Devletin geleceğini tehlikeye sokuyorsan bunu hak etmiyorsun. Bunlardan mutlaka Kağanların kaçınması lazım. Kağan tek başına mı yönetiyor? Demin dedim ya ortak bir sorumluluk vardı diye. İşte ortak sorumluluk şöyle. Bugünkü bakanlara benzer bir yapı var İslamiyet öncesi Türk devletlerinde. O bakanların görevini yapanlara buyruk deniyor. Buyruk. Buyruk bizde de var bugün ama daha çok emir olarak kullanıyoruz onu. Buyruk. Buyruk o bir görevi yapanın ismi. Buyruk, bakan. Bu buyruklardan oluşan bir ayuk var. Ayuk ya da ayuki deniyor. Ayuk ya da ayuki. Hükümet yani. Herkes görev paylaşımı yapılmış. Ee, Göktürklerde ve Uygurlarda Çin kaynaklarına göre dokuz buyruk olduğu söyleniyor. Dokuz buyruk olduğu söyleniyor. Dokuz bakan olduğu söyleniyor yani. Bunların birincisine, yani hepsinden sorumlu olan bir tanesi var. Ona da ayukici anlamına ayuk, ayguci deniyor. Kısaltılarak söylenmiş ayguci deniyor. Yani başbakan görevini yapan. Devlet meseleleri Kağan'ın bulunduğu, Kağan'la birlikte buyrukların yani bakanların bulunduğu mecliste konuşuluyor, tartışılıyor. Ama sadece orada değil. Toylar var, meclisler var. Meclislerde de konuşuluyor. Yeri geldi isterseniz ikisini paralel götüreyim. Toylar kaçınılmaz olarak hemen hemen her devlette var. İslamiyet'ten önceki hemen hemen her devlette var. Toylar toplanma zamanları var. Kağan ölürse mutlak toplanıyor. Yeni Kağan atanacak. Efendim, e, Kağan tahta geçecekse mutlaka toplanıyor. Bunlar olağanüstü hallerdir ama. Onun dışında üç toplantı dönemi var. Biri yeni yıl, yeni yıl. Biri e, ilkbahar toplantısı, bir diğeri de sonbahar toplantısı. Yani yıl, yılda üç defa toplanmak zorunda toy. Törelere karar veriyor. Kağanlığı onaylıyor. Bunlar önemli. Ve devlet meseleleri buyrukla, Kağan'la görüşüldüğü gibi aynı şekilde geliyor toya, kurultaya. Kurultayda da görüşülüyor, tartışılıyor, konuşuluyor. İşte bu özellik, bu özellik daha monarşi, yani meşruti monarşi yok. Her yerde batıda da krallıklar var, monarklar var, monarşi var ortalıkta. Ama burada e, ne diyelim ona, hem buyruklar hem de toy yani meclis, tabii bu meclisin e, elindeki töre, kanun, esas hukuk, hukukun üstünlüğü, bunlar e, Kağan'ın keyfi idaresini dengeleyen bir fren sistemidir. Bir fren sistemidir. Onun için e, ne diyelim, İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki Kağan, buyruk, şat ne diyeceksek artık, boy beyi ne diyeceksek ismine, onlar e, batıdaki monarklarla pek e, eşit olarak sayılmaz. Ha, şunu söylemeliyiz. Son kararı yine Kağan verir. Ama herkesi dinler. Nerede dinler? Hükümette dinler, Ayuk'ta.
Buyruklarla oturur, orada herkesin fikrini alır, son kararı gene o verir. Olayı meclise getirir, mecliste herkes fikrini söyler, yine son sözü söyleyecek olan Kağan'dır. Onu da söylememiz lazım. Böyle bir benzerliği var ama aynı zamanda farkı da görmenizi istedim. Farklılıkları da var. Şimdi e, Kağan başarısız seferlere e, çıkarsa, yani seferlerde başarısız olursa, ekonomik olarak halkı yoksul bırakırsa, adaletsiz bir yönetim ortaya koyarsa, devlette e, ne diyelim halkına kötü muamele yaparsa, halkının birlik bütünlüğünü sağlayamazsa, Tanrı'nın kutunu geri alacağı düşünülür toplumda ve bunun içinde e, Kağan'daki o Tanrı'dan gelen kut alınır, başka bir e, Kağan seçilir. Bu da gene son derece önemli olaylardan bir tanesidir. Bir şey daha söylememiz lazım. Bu bizim eksimiz. O da şudur. Ee, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kimin Kağan olacağına dair, dair veraset durumunu açıkça ortaya koyan bir madde yok. Bir aile var. Ailenin bayanları hariç, yani kız çocukları hariç, erkek çocuklarının hepsinin Kağan olma hakkı vardır. E kim oluyor? Anlaşırlarsa işlerinden biri oluyor. Anlaşamazlarsa mücadele ediyorlar. Mücadelenin sonunda yine birisi Kağan oluyor. Ama ister mücadeleyle olsun, ister anlaşarak olsun. Kağan'ın atanması yine e, toydan, yani meclisten geçmek durumundadır. Meclisten geçmek durumundadır. Yani İslamiyet öncesi Türk e, devletlerinde e, ne diyelim size, e, meclis sembolik bir meclis değildir. O zaman tabii kanun hükmünde kararnamede yok. Böyle olunca meclis aktif oluyor. Size söylemeye çalıştığım o. Meclis aktif oluyor. Onun dışında başka ne var? Bir de şartlar var. Şart, e, şöyle söyleyelim. İlk başlarda Metehan'la beraber kullanıldı Kağan e, ünvanı. İlk başlarda e, Kağan'ın büyük abisi varsa ülkenin, yurdun, vatanın doğusu ona veriliyordu. E, düzeltiyorum, batısı. Doğusu Kağan'ın kendinde kalıyordu. Onun dışında beylerin başında zaten boy beyi var ama merkezden gönderiliyordu genellikle e, ne diyelim yapgular, e, şatlar, e, tudunlar.
Yabgu dediğimiz büyük boyların başındaki yöneticidir. Kağan'dan sonra gelir. Efendim onun dışında başka ne diyebiliriz? Boy beyi var. E, Tudun var. Tudun dediğimizde merkezden taşraya gönderilmiş küçük beyliklerin başına. Orada o boyun beyiyle beraber merkezin kararlarını uyguluyor. Yani İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de merkezi bir yapı var. Bu merkezi yapı Selçuklularda da devam etmiştir. Hocam söyleyecek şimdi. Osmanlılarda da devam etmiştir. Mutlaka valiler İstanbul'dan atanır. İstanbul'dan atanır. Yerinden yönetim olmaz. Yerinden yönetimi imparatorluklara açarsanız o yerinden yönetim olmaktan çıkar. Kısa bir süre sonra artık bir topluluklar, e, ne diyelim, e, toplulukların oluşturduğu bir topluma dönüşür. Daha sonra onlar da dağılırlar. Dağıldıktan sonra bakarsınız ki elinizde çok fazla bir şey kalmamış, çok fazla bir toprak parçası da kalmamış. Dolayısıyla merkezidir. Şadlar, şadlar da genellikle e, Kaan olanların küçük kardeşleridir. Ya da Kaanların, ezanı bekleyelim mi? Devam edelim isterseniz. Ya da Kaanların
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Buyurun.
Ka- Kaanların çocuklarına tigin denir. Tekin diyoruz biz bugün. O tiginler de e, e, nasıl söyleyeyim, şad olarak boyların başına gönderiliyor. Bir, bir, öyle bir idari yapıda onlar da var. Onun dışında bir şey daha söylemem lazım. Ee, güçlü devlet olduğu için, e, İslamiyet öncesi Türk devletleri güçlü devlet olduğu için başka ülkelerle yakın ilişkileri var. E biliyorsunuz Ruslar on beşinci yüzyıla gelinceye kadar Türklere vergi veriyorlardı. Kırım Hanlığı Osmanlı'ya bir bağlı hanlıktı ama Moskova'ya kadar seferler yaptı defalarca ve Moskova'dan vergi alıyordu. Dolayısıyla uluslararası ilişkileri o dönem için devletler arası ilişkileri fazlaydı. İşte İslamiyet öncesi devletlerde de e, uluslararası ilişkileri yürüten bir kurum var. Buna bitikçi deniyor. Bitik kitap demek galiba. Ağırlıklı olarak kitap. Ama kitap o dönemde matbu olmadığı için elle yazılıyor. Yazıcı, yani bunlar okuyup yazanlar. Okuyup yazanlar. Ve yabancı dil bilenler ve devletin dış ilişkilerinde devletin dış ilişkilerinde e, yazılacakları, gelenleri tercüme ederek Kağan'a sunmakla görevli olanlardır. Biri bitikçi yazar, siz söyleyin, e, tamgacı da adı üzerinde damgacı, o da mührü basar. Kağan'ın mührünü basar. Bu uygulama, kapatırsanız keser. Bu uygulama Ee, o bin dört yüz elli üçten sonra bin dört yüz elli üçten sonra Fatih Sultan Mehmet'le de devam edecek ama ismi değişecektir. Reisül Küttab deriz ona malum. E, yani katiplerin başı. Oradaki de bitikçi, öbürü tamgacı. Bu da katiplerin başı, baş katip yani. Baş katip. Ama daha sonra bu Dışişleri Bakanlığı'na dönüşecektir zaman içerisinde. Ee, bir beş dakikam kalmış. Beş dakikada size ben biraz da e, kurultaydan biraz bahsettim. İzin verirseniz e, töreden de biraz bahsettik. Farklı olan bir şey var. Onu e, sizle konuşmam lazım. Yönetici eşlerinden biraz bahsedeyim. Çünkü bu e, günümüzden de çok farklı. O dönemdeki e, krali, kraliyetlerde, yani krallık olan yönetimlerde olanlardan da çok farklı. Yöneticinin eşine hatun deniyor. Katun ya da hatun deniyor. Hatun'un e, ne diyelim çok önemli hakları, görevleri var. Nedir mesela? Çin kaynaklarından alıyoruz bu bilgileri. Devlet meselelerinde Kağanların eşleri, hatunlar görüş bildiriyorlar. Mutlaka görüş bildiriyorlar. Onların görüşleri alınıyor. Bu çok önemli bir gelişme. Çok önemli bir özellik bu. Onun dışında mesela bir elçi, o zaman elçi mi deniyor bilmiyorum ama ne dendiğini ona bakmadım. Ee, bir temsilci diyelim. Bir başka.
İl, il sözünden ilçi.
Elçi mi deniyor öyle mi?
İlçi, elçi.
İlden ilçi, doğru, güzel. Doğru, bakmadım ona.
Çünkü devlet anlamının bir de barış anlamı var. Barış.
Hmm.
El, il sözünün.
Doğrudur. Kaan'la birleştirdiğim için söyledim ben onu el diye. Yani e, devlet diye. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Bir e, elçi geldiği zaman, bir temsilci geldiği zaman Kaan onu asla tek başına karşılamıyor. Kendisi e, sağda duruyor. Solunda da e, Katun duruyor, Hatun duruyor İslamiyet öncesinde. Ayrıca toylara üye, toya üye olanlara toygun deniyor malum. E, toylara üye oluyor hanımlar. Toylara üye olanlar e, bazı küçük boylara yönetici olarak atanabiliyor. Şart, e, şartlık olmuyor ama şartlarla birlikte görev yapabiliyor hanımlar. Bunlar son derece önemli şeyler ve batıda görülmeyen ve daha sonra da e, ne diyelim İslamiyet'le birlikte de biraz daha farklı bir şekil alacak olan durumlardır. Onu da size söyleyeyim. E, devlet meclislerine katılıyor, onu söyledim. Orduyu söylemem lazım ve son olarak bu olsun çünkü beş dakika zamanımızda dolmuş. Ordu Kaan'dan sonra gelen çok önemli bir teşkilattır. Çünkü Kaan gücünü orduyla kullanır. Bir idari teşkilatı var buyruklarla, bir de askeri teşkilatı var. Ee, başkomutana subaşı deniyor. Subaşı Komutan demek. Kim oluyor bunlar? Genellikle şadlar. Yani e, Kağan'ın e, küçük kardeşleri oluyor. Kağan'ın küçük kardeşleri subaşı oluyor. Zaman zaman hatunların da hatunların da subaşılık yaptığı, oğlu küçükse oğlunun yerine naip oluyor. Naip olduğu için de e, ordu komutanlığı yapıyor yani e, savaş sırasında e, orduya yönettiği de e, görülüyor. E, Teoman'dan yani Oğuz Kağan'dan gelen bir sistem var. Bu sistem bugün de devam ediyor ordumuzda. Hepimiz silahlı kuvvetlerden geldik. Sadece bizde değil, Ruslar da bu uygulamayı aldılar daha sonra Türklerden. Çinliler de aldılar bu uygulamayı Türklerden. Ordu teşkilatı onluk sisteme göre kuruluyor. on kişi bir birlik, başında on başı var. yüz kişi bir birlik, başında yüz başı var. bin kişi bir birlik, başında bin başı var. Efendim on bin kişi bir birlik, başında da e, tuman başı var. Başında da tuman, biz tümen diyoruz artık. Tümen başı var, tümen komutanı var. Ve bu hem teşkilatın daha rahat çalışmasını sağlıyor bir yandan. Bir yandan da, bir yandan da nasıl söyleyeyim, bir dayanışma sağlıyor. Çünkü e, üstünüz oluyor, amiriniz oluyor, sizi koruyor. Bir sıkıntınız olduğu zaman ona gidiyorsunuz. Bu e, silahlı kuvvetlerin geleneğinde vardı. Vardı. Şimdi var mı bilmiyorum. Ama vardı. Mesela komutanlarımız ilk teğmen olanların bir suç işlese de biz onu içeriye düşmekten, hapse almaktan, karakola gitmekten kurtarsak diye böyle bir düşünceleri olurdu. Yani onlara yol göstermek, onları yönetmek, onları olgunlaştırmak çabaları vardı. Dolayısıyla bu hiyerarşi içerisinde, onlu hiyerarşi içerisinde hem etkinlik sağlanmıştır orduda, hem de ne diyelim ordu içerisinde bir dayanışma kendiliğinden ortaya çıkmıştır. Töre önemlidir. Töre e, Türklere has bir ne diyelim hukuk sistemidir. Töre zaman zaman e, Kağan'dan üstündür. Göktürk kitabelerinde var. Göktürk kitabelerinde bir yerde belki arkadaşımız da söyleyecektir. E, Kağan'ın bir teklifi olmuş Toy'a. Demişler, demiş ki şehirlerimizin etrafını duvarlarla kapatalım. Neden? Böylece Taoizmin, Taoculuğun ve e, Budaizmin, Buda e, inancının topraklarımıza, illerimize girmesini önleyelim. Böylece önleyelim. Meclis buna karşı çıkmış. Türk töresine aykırıdır demiş. Siz e, kendi inancınızı güçlendirmeye bakın. Dolayısıyla dışarıdan geleni engellemek uygun değildir demiş ve e, şeyi vazgeçirmişler Kağan'ı. Töre önemlidir. Hukuk önemlidir. Hukukun üstünlüğü önemlidir. Töre yoksa devlet batar.
Töreden uzaklaşırsanız devlet batar. Hukukun üstünlüğü olmayan toplumda devlet ayakta kalamaz. Mutlaka hukuk devlette var olmalı ve hukukun üstünlüğü herkese eşit ve herkesin inancında olmalı. Hiç kimse ben haksızlığa uğrayamam diyemez. Herkes haksızlığa uğrayabilir. Haksızlığa uğrandığı zaman da arkamızda güveneceğimiz bir tek hukuk vardır. Onun için hukukun bağımsız olması ve hukukun üstünlüğünün bütün topluma yayılması lazım. Benim sürem doldu.